Fars kökenli düşünür, spiritüalist yazar ve mistik şair. Hallac-ı Mansur Ağustos 858 yılında İran'ın Horasan eyaletinin Tur köyünde doğdu. Asıl adı Ebu'l Mu'ut Hüseyin bin Mansur bin Mehmet Beyzavi'dir. Babasının mesleğinden ötürü Hallacı lakabını aldı. Ebu el-Mugit Hüseyin Mansur el-Halla, dedesi Mahamma Mecusi, Zerdüşt'tü. Hallac-ı Mansur Dicle yakınlarına, Araplar tarafından kurulmuş bir yerleşim bölgesi olan Vasıt'a taşındı. Mansur, 12 yaşında burada hafız oldu. En el hak yani ben Tanrıyım dedi. Tanrı'nın ya da başka bir deyişle mutlak varlıkın kişide vücut bulduğunu ve kişinin varlığının Tanrı'nın varlığı içinde yok olduğu anlamına gelen vahdeti vücut inancını savundu. Bu fikrinden dolayı küfürle, Tanrı'ya şirk koşmakla suçlanıp 26 Mart 922 tarihinde Bağdat'ta işkence yapılarak öldürüldü. Ölüm anında, "Ya Rabbi canımı alan bu kullarını bağışla. Çünkü onlar senin bana gösterdiğin sırlardan haberdar değiller. Senin bana gösterdiklerini onlar göremezler, bilemezler," diyecek kadar hoşgörülüydü. Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, İbni Arabi, Pir Sultan Abdal, Mısri, ondan etkilendiler. Hallac-ı Mansur ardında Kitabü't Tavasin adında önemli bir eser bırakmıştır.